Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sıfırdan C# eğitim serimizin yeni bir konusuyla beraberiz. Bu konu içerisinde Object Oriented'ın başlıklarından biri olan Property'nin ne olduğunu öğrenmeye çalışıyor olacağız. Gelin isterseniz Property'yi hep beraber inceliyor olalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, İçerik olarak Object Oriented'ı hatırlarsanız video serimiz içerisinde başlamıştık. Class'ın ne olduğunu tanımıştık. Field'ın ne olduğunu tanımıştık. Object Oriented konular içerisinde. Bu sefer sıra 3. başlığımız olan Property'ye geldi. Şimdi Property arkadaşlar temel manada İngilizcesi olanlar az buçuk tahmin ederler. Özellik demek olacak. Dolayısıyla da biz uygulama geliştirirken özellikle kod yazım sürecinde belirli noktalarda bu property yani özellik olarak nitelendirdiğimiz arkadaşlarımızdan faydalanıyor oluyoruz. Şimdi arkadaşlar içerik olarak nedir, ne değildir bunu bir anlatmaya çalışıyor olalım. Şimdi bildiğiniz üzere biz uygulamalarımızda özellikle bir veriyi saklayabilmek adına değişkenleri kullanıyorduk arkadaşlar. Veri değer saklama özellikleri vardı. Çeşitli türler kullanıyorduk. Sayısal, metinsel vesaire gibisinden farklı türler de olabilir tabii ki. Bu verileri içerisinde saklayan arkadaşlara biz değişken diyorduk. Field'ları da hatırlarsanız tanımlandığı sınıf içerisinde erişim anlamında kullanabiliyorduk. Diğer dosyalara, diğer içeriklere, diğer sınıflara vesaire kapalı durumda oluyorlardı ve sadece tanımlandıkları yerde kullanılabiliyorlardı. Şimdi property'ler yani özellikler aslında field ve değişkenlerin bir tık daha gelişmiş versiyonları gibi düşünebilirsiniz. Gene içlerinde değer saklayabiliyorlar. Sakladıkları bu değerleri bize okuma imkanı tanıyabiliyorlar. Aynı zamanda da arkadaşlar erişimle alakalı durumlarında biz çeşitli oynamalar yapabiliyoruz. Yani bunları dışarı kapatabiliyoruz, komple dışarıya açabiliyoruz veya sınırlı bir şekilde dışarıya açabiliyoruz gibi üzerinde çeşitli oynama işlemleri gerçekleştirebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Tabii ki property'leri şu an sektörde geliştirilen birçok farklı başlıktaki projelerde özellikle kullanmaktayız. İşte web projeleri olabilir, servis projeleri olabilir, işte masaüstü projeleri olabilir, konsol uygulamaları olabilir, farklı işte geliştirilen cloud uygulamaları vesaire olabilir. Özellikle mikro servis tabanlı uygulamalar olabilir vesaire. Buralarda property'lerle özellikle haşır neşir olarak çalışmaktayız. Bunu söylemiş olalım. Şimdi property nedir? Property arkadaşlar, property uygulama içerisinde elimizde olmasını istediğimiz farklı türdeki değerleri saklayabilen. Şimdi önemli yeteneklerinden biri saklayabiliyor olması. Sakladığı değerleri Okumamıza olanak tanıyan ve aynı zamanda bu değerleri farklı kategoride erişilebilir kılan yapılara denir diyoruz. Şimdi burada farklı türde kategorilerde erişilebilir kılmasında kastımız şu. Sadece bu sınıf içerisinden erişebiliriz. Burada tanımladık. Başka yerlerden buraya değer ataması ya da okuma işlemi gerçekleştirebiliriz veya projedeki belli noktalarda arkadaşlar kullanmasını isteyebiliriz. Belli noktaların kullanmasını istemeyiz. Dolayısıyla da bunu Access Modifiers dediğimiz bir başlıkta bir video içerisinde Object Oriented'ın alt konu başlığı olarak inceliyor olacağız. Orada zaten detayları söylüyor olacağız. Şimdi property'nin önemli yeteneklerinden birisi değer saklayabilmesi, bir diğeri de o değeri, sakladığı değeri bana okuma imkanı tanıyabilmesi. Şimdi property'lerle beraber çalıştığımızda sevgili arkadaşlar sürekli böyle değişken tanımlamak zorunda kalmıyoruz. Dolayısıyla da property tanımlayarak da değişkene yaptırdığımız veya değişkenle beraber yapmış olduğumuz şeyleri yapabiliyoruz. Süreci onlar üzerinden de ilerletebiliyoruz belli noktalarda. Tabi değişken hiç kullanmıyor muyuz? Elbette kullanıyoruz sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla da uygulamanın genelini, yani totali ilgilendiren durumlarda özellikle kullanılması noktasında property'lerden epey bir destek aldığımızı söyleyebiliriz. Şimdi örnek bir property tanımına bakacak olursak. Şöyle diyelim, örnek property tanımlama diyorum. Şöyle. Şimdi arkadaşlar aslında gayet basit bir sürecimiz var. Şimdi bu noktada dikkat edilmesi gereken husus, az önce söyledim, tekrar etmiş olayım. Access Modifiers diye bir başlığa değiniyor olacağız sevgili arkadaşlar. Orada erişim belirteçleriyle alakalı detay bilgileri aktarıyor olacağım deyip erişim belirteçleriyle alakalı daha fazla detaya bu videoda girmiyorum. Şimdi property'lerle alakalı ilk ifademiz erişim belirteci olacak. Burada bir public ifadesi kullanıyorum. Daha sonrasında bu property'nin hangi türde bir veri saklayacağını aynı değişkende olduğu gibi belirtmem gerekiyor. Örneğin buraya string ifadesi kullanıyorum. Bu şu demek olacak. String türdeki bir değeri saklayabilirim demek olacak bu işin Türkçesi. Örneğin şöyle adı diye bir ifade kullanmış olayım. Daha sonra süslü parantezlerimi açıyorum. İçerisine arkadaşlar get ve set adında iki tane keyword yazıyorum. Şimdi burayı inceleyecek olursak ne yaptık, ne yapabildik, bunlardan bahsediyor olalım. Şimdi içerikte sevgili arkadaşlar bizim yapmamız gereken Şimdi şöyle bakacak olursak property'nin tanım kısmına. Şimdi benim bir erişim belirtecim olacak arkadaşlar. Bunun detayına gireceğiz dedik. Daha sonrasında bu property'nin içerisinde saklayacağı, yani tutacağı o değerle alakalı bir tip belirtiyor olmamız lazım. Aynı değişkende olduğu gibi. Daha sonrasında bu property'nin kesinlikle bir ismi olmak zorunda. Hatırlarsanız değişkende de vardı aynı durum. Field'da da vardı. Daha sonrasında da arkadaşlar get ve set adında iki tane keyword yazıyoruz scope'lar içerisinde. Şimdi burada özellikle property'ye değer atayabilmek için, yani bu içerisinde bir değer saklayabiliyor dedik. Bu değeri saklayabilmesi için arkadaşlar set keyword'ünü, eğer içerisinde saklı olan bir değeri okumak istiyorsak da get keyword'ünü arkadaşlar burada kesinlikle belirtiyor olmamız gerekiyor. Eğer sadece bu keyword'lerden get'i kullanırsak property'nin içerisine bir değer ataması yapamayız. Yani şunu demeye çalışıyorum. Sadece burada işte sadece get bıraktınız mesela. Eğer böyle kalırsa bu property'nin sadece okumasını gerçekleştirebilirsiniz demek. Buraya bir değer ataması yapamazsınız demek olacak. Genel itibariyle arkadaşlar birçok property'de hani get set'i aynı anda görürsünüz. Ama farklı bazı case'lerde, durumlarda farklı durumlar olacaktır elbette. Dolayısıyla da o tarz noktalarda bazen get'in olduğunu, set'in olmadığını, bazen set'in bile erişim belirteciyle belirtildiği durumları falan görüyor olacaksınız diyelim ilerleyen zamanlarda. Şimdi örnek bir property'yi bu şekilde tanımladık sevgili arkadaşlar. Türümüz, bakın dikkat ederseniz string türde. Şimdi property'lerde artık şunları da yapabiliyoruz. Property'yi tanımladığınız satıra aynı anda varsayılan olarak bir değer ataması işlemi de gerçekleştirebilirsiniz. Nasıl yapıyoruz? Örneğin bu tanımlama yaptıktan sonra eşittir dedikten sonra çift tırnak arasında örneğin ben burada bir isim kullanmak isteyeyim. Mesela geleyim şöyle C# diye yazayım. Bakın bunu yazdıktan sonra noktalı virgül attığımda eğer ki bu property'ye herhangi bir değer ataması yapılmazsa default değeri şu an C# oldu arkadaşlar. Yani diyelim ki siz bir değer atayacaksınız. O atadığınız değer bu değeri ezecektir eğer öyle bir durum gerçekleştirirseniz. Ama diyelim ki bu property'ye herhangi bir değer atamadınız. Bunun get işlemini yaptığınızda alacağınız değer C# değeri olacaktır. Tabii ki bunu yapmamız zorunlu mu? Elbette değil arkadaşlar ama bazen property'leri tanımlarken default değerler bizim vermemiz gerekebilir projenin ihtiyaçları gereği. Dolayısıyla da buraya dikkat edelim. Şimdi property'yi bu şekilde ben kendim yazdım. Evet. Bunu yazdıktan sonra arkadaşlar örnek vermek gerekirse aynı mantıktan yola çıkacak olursak bakın int mesela şöyle diyelim yaş olsun. Gene get ve set'i kullanıyorum.
Bu sefer de getirdim. Integer türde bir tane property tanımladım. Bakın, dikkat ederseniz arkadaşlar, mantık aynı mantık. Değişen bir şey olmuyor. Değişen yapı olarak aslında esasen şurası. Yani tutacağımız değerin türü ve isim bilgisi. Bakın, burada da değişen nokta burası oldu. Şimdi bu property'yi biz manuel şekilde yazdık. Uzun versiyon olacak şekilde yazdık. Peki ben bu property'yi tanımlarken daha bir kısa yöntem yok mu? Şimdi arkadaşlar, C# tarafında özellikle .NET tabanlı uygulama geliştirirken bizim hazır tanımlanmış belirli komutlarımız var. Kısa yol olarak tanımlanmış komutlar ve bunları kullanarak kodun ana yapısını oluşturabiliyorsunuz. Biz buraya code snippet diyoruz yazılım dünyasında. Dolayısıyla da eğer bir property tanımlamak istiyorsanız prop adındaki kısa yolu belirttikten sonra, yani klavyenizde yazdıktan sonra prop ifadesini tab tuşuna arka arkaya iki defa bastığınızda size bir property'nin yapısını kabaca oluşturuyor oluyor sevgili arkadaşlar. Bakın, şu şekilde türünü integer olarak atadı, ismini de myProperty olarak verdi. Tabi siz bu saatten sonra örneğin bunun türünü işte double yapacaksanız ismini de myProperty değil de örneğin para birimi olarak değiştirecekseniz veya işte başka bir isim vereceksiniz, neyse artık. Bunları arkadaşlar buradan gelip değiştirmeniz gerekiyor diyoruz. Şimdi property'leri oluştururken biz tabii ki hani belli bir seviyeye geldikten sonra hani bu şekilde baştan sona hani bir yazım değil de daha çok code snippet dediğimiz o hazır kısa yolları kullanarak, kısa yazımları kullanarak ana gövdenin oluşturulması sürecini gerçekleştiriyoruz sevgili arkadaşlar. Bakın, property özellikle uygulamalarımızda de belirli değerleri, yani tür ne olursa olsun bir sürü türle alakalı işlem gerçekleştirebilirsiniz. Aynı değişkenlerde olduğu gibi ve bir daha söyleyelim, bunların erişim anlamında dışarıya açıp kapalı olmasını veya sınırlı açılması sürecini gerçekleştirebiliyorsunuz diyoruz. Tabii ki property'nin ekstra yaptığı iş olarak şunu da söylemiş olalım sevgili arkadaşlar. Not olarak belirtecek olursak. Not. Şimdi bildiğiniz üzere bir önceki videoda field'dan bahsettik ve field'da dedik ki tanımlandığı yerde bunu erişip kullanabiliyorsunuz. Yani burası dışarıya kapalı. Eğer bu field dediğimiz arkadaş herhangi bir değer almadıysa sevgili arkadaşlar, property'ler field'ları da besleyebilme, yani değer anlamında besleyebilme gibi bir yeteneğe de sahiptirler. Şöyle not olarak belirtecek olursak property'ler uygulama içerisinde field'a ne demiştik? Kapalı değişken demiştik arkadaşlar.
Field'lara dışarıdan değer ataması için de kullanılırlar diyoruz. Şimdi field'ların kendi yapmış olduğu ana işlem olarak bir değer saklama, sakladığı değeri bize okuma gibi yetenekleri var. Evet, bu yapmış olduğu işlemlerden bir tanesi. Artı olarak field'ları biz değer anlamında dışarıya açamıyoruz sonuç itibariyle. Hatırlarsanız bir önceki videodan, eğer izlemeyenler varsa bir önceki videoyu izlemesini tavsiye ediyoruz. Field'ları dışarıya açamıyoruz. Diyelim ki sadece burada tanımladık ve herhangi bir değeri yok. Değer atamak istiyoruz. Eğer field'ları dışarı açamıyorsak veya açmamamız gerekiyorsa o noktada arkadaşlar property'leri kullanarak biz ne yapıyoruz? Field'lara dışarıdan değer getirebiliyoruz. Bakın dikkat ederseniz property'ler bu yönü itibariyle field'lardan ayrılıyor. Yani dışarıya ben property'leri açabiliyorum. Dolayısıyla da sevgili arkadaşlar dışarıya çeşitli yöntemlerle açılabildikleri için property'leri biz daha çok tercih ediyoruz diyelim. Evet, bu videoda arkadaşlar Object Oriented'ın 3. başlığı olacak şekilde property'ler konusuna birlikte değindik. Gelecek videoda farklı bir video içerisinde konuya değiniyor olacağız diyelim. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza like atmayı unutmayınız. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.